Herkese merhaba. Ee, kanalıma buradan hoş geldiniz. Bugün biraz IKEA turu yapmak istiyorum. Şimdi size biraz böyle sadelikle e, alakalı güzel şeyler göstermek istiyorum. Ee, ben hiç sade kalamıyorum. <laughs> Niye bilmiyorum. Aslında çok seviyorum ama çok eşya var galiba. Koyacak yer bulamıyorum sonra da. Önce alırken güzel. Şimdi birkaç şey göstereceğim size. Böyle güzel bölmeli. Böyle bir şeyin fiyatı. Biraz her şeye zam geldiği için böyle size ne göstereceğim bilmiyorum açıkçası. Çünkü ben çoğu şeye yaklaşamıyorum artık fiyatlarına.
Mesela bunlar dekorasyon için çok şıktı.
Mesela şöyle bir oturma odası ya da bir salon düşünebiliriz. Hmm, çok güzel ya. Biraz şu şekilde de yaklaşmak istiyorum. Hepsi bir arada. Her şey bir arada.
Bazılarında fiyat artışı çok fazla olmuş. Yine dışarıya göre düşününce makul aslında ama e, genel olarak böyle aldığım şeylere baktığımda iki üç katının üzerine çıkmış hep. Artık piyasada uygun bir şey bulmak gerçekten çok daha zor. Bu tarz kompakt düzenleri de çok seviyorum. Her şey bir arada. Ee, yani bunu eve nasıl yapılabilir, nasıl e, dizayn edilebilir kestiremiyorum. Aslında çok küçük metrekareler ama e, Ikea'ya gittiğinizde bunların çok kullanışlı olduğunu ve gerçekten çok şık göründüğünü görüyorsunuz. Evde iki masayı yan yana getirince bu kadar <laughs> güzel durmuyor. Fiyatlar da böyle.
Hmm. Hayal ettiğim ev tasarımı. Her şey bir arada. Tam böyle karşısında, televizyonun karşısında şöyle bir dizayn düşünün. Amerikan mutfak.
Bunlar da fiyatları. Genel olarak siz nasıl buldunuz fiyatları? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ee, buna biraz fazla geldi. İnternet satışlarına göre nispeten uygun tabii.
Bu arada gittiğimde e, mutfak e, dekore eden, tadilatını yaptırmak isteyen e, bir aile vardı. E, o ailede önce e, Ankara sitelerde fiyat almışlar ve e, istedikleri tarzda bir şey için elli altı bin gibi bir para istemişlerdi. E, burada da bilgisayarda e, oradaki ekip arkadaşları, IKEA çalışanları dizayn yapıyor ve mutfağı tekrar şekillendiriyor istedikleri malzemeleri kullanarak. Yaklaşık kırk bin gibi bir meblağa çıkardıklarını söylemişti. Belki size de fikir olur. Böyle şeyleri düşünürken IKEA zaten pahalı, hiç oradan fiyat almayalım demeyin. Bir bakın, belki çok daha uyguna gelir. Çok sevdiğim minimalize balkon. Böyle e, dar alanlar için kullanılabilecek e, minik orta sehpa, işte iki sandalye ama gayet e, hoş dizayn edilmiş. Şöyle mini mini mutfakları da çok seviyorum. Bunlar da böyle e, küçük evler için ideal boyutta. Şunlar falan çok güzel. Fiyatlar elbette ki değişebilir gittiğim dönemden bağımsız olarak ama hani e, bu dönem içerisinde, paylaştığım süreç içerisinde gösterdiğim ürünlerin aşağı yukarı fiyatlarını da görmenizi istedim. E, amacım hem IKEA'da ne var, nelere bakılabilir, e, neler alınabilir, hani bunu görmeniz. Hem de her şehirde olmadığı için belki farklı şehirden izleyen arkadaşlarımız varsa onlara da böyle fikir olsun istedim. Umarım faydalı olmuştur sizin için de.
Bayağı dolu dolu oldu. Ee, IKEA turumu burada bitiriyorum. Umarım sizin de hoşunuza gider.